İki küçük örnek vermek arzu ediyorum. İki önemli nimetin, çok önemli nimetin farkında mıyız mesela? Mesela malum Dünya Sağlık Teşkilatı bu yaşadığımız hadiseyle kovid on dokuz hadisesini bir pandemi, küresel bir salgın olarak ilan etti mi? Etti. Ve buna karşı bütün e, sağlık birimleri canhıraşane bir hizmet sunuyor mu insanlığa? Sunuyor. Allah onlardan razı olsun. Netice itibariyle gayret ve çabalarını inşallah mükafatlandırsın ve sunduğu bu hizmette de ne kadar çaresiz olduğunu gün be gün daha yakından izliyoruz biz. Ama bu pandemiye, bu salgına bir de bardağın dolu tarafından bakalım. Yani bu musibetin beraberinde getirdiği parlak bir surette ortaya koyduğu bir nimet var. O da şu, bu gerçekliğin farkında olmak, hani farkındalık açısından meseleye bakmak bu sure üzerinden. O da şu, dünyanın nüfusu yedi buçuk milyar ve bugün itibariyle ortalama yaklaşık, programdan önce baktım, üç küsur, üç milyon yedi yüz elli bin civarında. Hadi kabataslak dört milyon kişi diyelim. dört milyon kişi de koronavirüsü tespit edilmiş ve bunun sadece yaklaşık iki yüz yetmiş bin kişi vefat etmiş. Geride kalanlar da tedavi görüyor ve muhtemelen bunların da ehemmiyetli bir kısmı inşallah şifaya ulaşacak. Bunların e, halen tedavisi devam ediyor. Şimdi bu rakamlar bize şunu söylüyor. yedi milyar dört yüz doksan beş milyon kişi bu virüsten bugüne kadar korunabilmiş ve korunmaya da devam etmekte. Peki bu sağlık hizmetini <laughs> ifa eden kim? Bu korumayı gerçekleştiren kim? Bu virüse karşı bu milyarlarca insanı koruma altında tutan ve Şafi ismiyle tecelli edip şifa altında tutan kim? Bu insanlara sağlıklı bir hayatı, yani on numara benim ifademle beş yıldız sağlık hizmetini sunan e, kudretin, Şafi'nin farkında mıyız? Şimdi hadisenin bu boyutunda baktığımızda her birimizin şunu söylemesi lazım şimdi. Hiç bu sebeple beş yıldız bir hastane konforunda sağlık hizmeti aldığımızdan dolayı Şafi hakiki olan Cenab-ı Hakk'a bir şükür, bir teşekkür secdesi yaptık mı? Yani bu noktadan baktığımızda bizim için o kısmı görünmüyor ama muhteşem bir nimet değil mi? Sadece ülfetle, gafletle neyinde değiliz bunun? Farkında değiliz. Şu anda hali hazırda şu sohbet esnasında da beş yıldızlı bir hastane konforunda sağlık hizmeti almaya devam ediyoruz. Bu sadece sağlık kısmı. Bunun Hay ismine bakan, Kayyum ismine bakan, Rahim ismine bakan, Rezzak ismine bakan, Rahman'a bakan, Rahim'e bakan. Bütün esma dedince bize olan hizmetini her birini ayrı ayrı değerlendirmeye kalksak gerçekten bu nimetleri saymak mümkün değil. Sadece bunun farkına varmak. Öbür tarafta